Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. <clears throat> Evet, yüzüm gülüyor sinirden. Sacha Boey'den sonra bir de Abdülkerim Bardakçı direkt kırmızı kart gördü. Gerçekten <laughs> komedi. Yani insan elini vicdanına koyar. İki pozisyonun önüne koyar. Yani böyle kırmızı kart, bedavadan kırmızı kart inanılır gibi değil. Yani gerçekten akıl sağlığımızla oynuyorlar. Sinir uçlarımıza dokunuyorlar. Sonra da sağduyulu olmamızı bekliyorlar. Ne söylesek, nasıl izah etsek, nasıl davransak <laughs> gerçekten ben bilmiyorum. Ben şaşırdım. Yorum da sizin değerli kardeşlerim. Yani iki tane kırmızı kart, kırmızı kart denir mi? Ben sizlerin takdirine bırakıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.